Efendim merhabalar. Evime, odama hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Kasım iki bin yirmi dört. Jack London'ın ölümünün yüz sekizinci yıl dönümü. Biliyorsunuz bin sekiz yüz yetmiş altıda doğdu. Çok erken bir yaşta, kırk yaşında, bin dokuz yüz on altıda vefat etti. Bu yirmi yaşlarının başındaki hali. Evet. Ben onun bu ölüm yıl dönümünü iki şekilde anacağım. Bir, işte bu video. Size yakışıklı yazarımızı bir kez daha bir göstermek istedim. Ve onun yazdığı o güzel cümlelerden size bir pasaj okuyacağım Martin Eden'den. Bir de yirmi sekiz Kasım akşamı İstanbul Nişantaşı'ndaki iş mekanda bir etkinliğimiz olacak. Oraya katılan izleyiciler ve editör arkadaşımla birlikte Jack London'ın hayatını ve edebiyatını bir kez daha anacağız. Bu güzel cümleler yazıcısının, bu güzel karakterler yaratıcısının, bu güzel olay örgüleri kurgulayıcısının, bu güzel atmosferler oluşturucusunun, bu güzel doğa betimlemecisinin, hayvanları, köpekleri özellikle, kadınları, erkekleri bu kadar güzel anlatan, tanımlayan, iç ve dış dünyalarını, görünümlerini bu kadar güzel ortaya koyan bu yazarımızı, kendisi de bu kadar güzel olan bu yazarımızı bugün ve yirmi sekizinde bir kez daha anacağız efendim. Şimdi size Martin Eden'den benim çevirirken de çok sevdiğim ve halen aradan yıllar geçmesine rağmen çok sevdiğim bir paragraf okuyacağım. Onun güzel cümlelerini bir kez daha okuyarak almış olalım. Okuyanlar hatırlar, Martin Eden, Brissenden diye bir arkadaşı var. Bu arkadaşı bir şiir yazmış. O şiiri okudu Martin Eden ve ondan sonraki duyguları. Martin'in yüzü önce kızardı, okumaya devam ettikçe sarardı. Mükemmel sanattı bu. Martin'in hazdan başını döndürecek, ihtirastan gözlerini yaşartacak, sırtında yukarıdan aşağı gidip gelen ürperti dalgaları yaratacak denli kemale ermiş biçimde inşa edilmiş bu yapıya, maddenin tasavvur edilebilecek en son atomunun bu ifadesine ancak zafer denilebilirdi. Biçim, öze karşı muzaffer olmuştu. altı yedi yüz dizelik uzun bir şiirdi ve harikaydı, hayret ve hayranlık vericiydi, olağanüstüydü. Dehşetliydi, müthişti ve imkansızdı ama vardı işte. Ak kağıda kara mürekkeple kargacık burgacık yazılmıştı. İnsanı ve ruhun arayışlarını nihai halleriyle ele alıyor, en uzak güneşleri ve gök kuşaklarını bizzat görmek için karanlık uzayın en derinlerine uzanıyordu.
Serin kanlılıkla itişip çekişen gök cisimlerinin, ışıklara barınak olmaya yeni başlamış yıldızların, soğuk güneşlerin ve karanlık boşlukta alevlenen nebulaların içinden görkemli ritmiyle salına salına geçen şiir, fasılasız hareket içindeki mecalsiz bir gümüş mekik gibi, bütün bu uğultulayan gezegenlerin, gümbürtüyle çarpışan semavi sistemlerin arasında dolaşarak, insanın o kırılgan sesini, o hassas avazını, o mızmız cırıltısını üflüyordu küçük kavalından. otuz iki yaşında yazdı bunu. bin dokuz yüz sekiz yılında bitirdi. bin dokuz yüz dokuzda piyasaya çıktı. Martine'den. Ne kadar güzel söylüyor değil mi? İnsan o küçücük kavalından o cırıltı gibi küçücük küçücük sesler çıkaran bir şey o koca evren içerisinde. Evet. Kendisi de öyleydi. O onun çıkarttığı o küçücük küçücük sesler aradan ölümünden yüz küsur sene sonra hala bize ulaşıyor. Hala onları okuyoruz ve okumaya da devam edeceğiz. Evet efendim, bu videoyu burada sona erdirelim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.